Bugün sizlere üç adımda nasıl bilgisayarınızı maksimum derecede hızlandırabileceğinizi anlatacağım. İlk adım, arama kısmına PowerShell yazıp yönetici olarak çalıştırın. Açıklamada sizlere vermiş olduğum kodu buraya yapıştırarak Enter'a basın ve burayı kapatabilirsiniz. Ardından tekrar arama kısmını açın, güç planı seçin. Açtıktan sonra nihai performans çıkacak. Bunu seçin ve burayı da kapatabilirsiniz. İkinci adım ise tekrar arama kısmına gelişmiş sistem ayarlarını görüntüle yazın. Gelişmişe gelin, performans ayarlar. Ardından burayı en iyi performans için ayarla. Bunu seçtikten sonra ekran yazı tipi kenarlarını düzelt. Sadece bunu seçin, uygula deyip tamam deyin. Sonra tekrar kapatabilirsiniz. Ardından görev yöneticisini açın. Buradan başlangıç uygulamaları. Eğer kullanmadığınız bir uygulama varsa gereksiz, buradan devre dışı bırakabilirsiniz. Bu işlemleri yaptıktan sonra bilgisayarınız iki kat daha hızlanacak. Eğer sizde de işe yararsa yorumlar kısmında belirtip videoya like atabilirsiniz.